Hasancankaya zaman içinde büyük bir takipçi kitlesi edindi. Hasancankaya Konuşanlar programını yayın hayatına yeni başlayan Exxen'e taşıdı. Ayrıca ünlü komedyen Exxen'e Hayallerim, Aşkım ve Ailem dizisiyle bir yetişkinler için de çizgi film yapacak. Exxen ile yollar nasıl kesişti? Teknik ekip aylarca çok düşük bütçelere çalışıyordu. Onlara daha iyi yüksek bütçe verebilmem için projenin para kazanması gerekiyordu. Ayrıca yeni hayal ettiğimiz projeleri de yapıp yayınlayabileceğimiz bir platforma ihtiyacımız vardı. Onun için de kaynak lazımdı. Dolayısıyla biz Aralık ayında bir transfer tasarlıyorduk. Bu Exxen olmasaydı başka bir yer olacaktı ama şartlarımız vardı. Şartlarınız neydi? Öncelikle aynı özgürlükte ve samimiyette mizah yapabilmek. Biz programa YouTube'da başladıktan kısa süre sonra bir kanaldan teklif aldık ama kabul etmedik. Çünkü bize çok karışacaklardı. Direkt masadan kalktık o yüzden. Orada mutlu olamayacağımızı gördük. Zaten ben mutlu olmadığım işi yapamam. Mutlu olmadığım yerde duramam. Benim mutlu olmadığım yerde seyircilerimi mutlu edemem. Orada şunu anladık. Bizim çok daha başarılı olmamız lazım ki platformlar bize karışamayacak noktaya gelsinler. Bu kadar kısa süreyi de beklemiyorduk. Daha yavaş ilerleriz diye öngörüyorduk. Acun abi aradı, gittik, görüştük ve ilk uzun toplantıda hiç para konuşulmadı. İçeriye karışacak mısınız dedik, kesinlikle karışılmayacak. Siz YouTube'da yaptığınız gibi özgürce mizahınızı yapmaya devam edeceksiniz dedi. Para konuşmadan el sıkıştık. Üçüncü toplantımızda bizim ne alacağımızı konuştuk. Biliyorduk ki oradan alacağımız ücretle ekibimizin parasını da karşılayabiliriz. Diğer projelere de kaynak yaratabiliriz. Bizim için en önemli olan buydu. Gerisi önemli değil. İnsanları güldürdükçe fırça yerdim. Stand-up'a nasıl başladınız? Güngören'de büyüdüm. Yersiz şaka yapan, aşırı neşeli ve enerjik bir çocuktum. İnsanları güldürdüğümde etrafımdakilerden fırça yerdim. İnsanların tepki gösterdiği mizah tutkumu meslek olarak yapma fikri rüyalarıma girmeye başlamıştı. Önce birkaç yıl setlerde çalıştım. Hem para kazanıyor hem de senaryo yazmayı öğreniyordum. Yavaş yavaş yazar olarak işleri almaya başlayınca sette çalışmayı tamamen bıraktım ve kendimi senaryo yazmaya adadım. 2014 yılında senarist arkadaşlarım da ısrarıyla sürekli ertelediğim stand-up gösterilerine başladım. Böylece adım adım hedeflerime doğru ilerledim. Sizce başarının sırrı nedir? İşimi severek tutkuyla yapmak. Ben işime aşığım ve gerçekten tutkuyla yapıyorum. Bu işten para kazanmak hayatınızda neleri değiştirdi? Para benim için bir araç çünkü mizah özgürce yapıldığında güzel. Bunun için de maddi olarak yeteri kadar gücünüzün olması gerekiyor. Geçim derdi olmaması verimi her zaman arttırır ama bunun dışında hayatımda bir şey değişmedi. Peki en mutlu eden şey nedir? Ne kadar çok kalabalık görürsem o kadar mutlu oluyorum ve gösteri de o kadar eğlenceli geçiyor. Gösterilerde en çok hangi noktalarda strese girersiniz? Beni strese sokan pek bir şey olmuyor. Beni izleyenleri arkadaş grubum gibi görüyorum. Onlarla sohbet ediyormuşum hissiyle sahneye çıkıyorum. Konuşanlar adlı YouTube programınızla adınızı duyurdunuz. Bu şovun sizin için anlamı nedir? Benim için çok özel çünkü ilk projem bu kadar sevilmesi beni ayrıca mutlu etti.
Özgürce mizah yapmaya verdiğiniz önemi anlattınız. Peki iyi mizahın püf noktası nedir? Bence halkın istediği şeylere kulak verip kendi tarzınızı yaratmalısınız. Sadece her zaman gülünen işler yapmak yerine hem kaliteli hem bizden hem gerçeklik duygusu taşıyan işlerle ön planda olmalısınız.